Elif Şafak, Ustam ve Ben. Bu Elif Şafak'ın okuduğum beşinci kitabı yanılmıyorsam. Ee, okuması sürükleyici bir kitap. Çok da kalın değil, dört yüz yetmiş iki sayfa. Ee, tarihi bir roman diyebiliriz buna. Ee, yazar yüzde doksan mertebelerinde tarihe, kronolojiye, olaylara, şahıslara bağlı kalmış. Ama romanın bütünlüğü açısından bazı tarihleri öne almış. Bazı şahısları genç, e, olaya katmak için daha genç göstermiş. Ufak tefek, e, gerçekten aykırı şeyler var ama tarihi bir roman diyebiliriz. E, romanın kahramanı Cihan isimli Hintli bir filbaz. E, Hint Şahı'nın, e, Kanuni Sultan Süleyman'a hediye gönderdiği filin bakıcısı olarak geliyor İstanbul'a. Ama kendisi çok meraklı, e, çok girişken bir genç. Çocuk olarak çocuk yaşta geliyor. Sonra gençliğini, orta yaşlılığını hep İstanbul'da geçiriyor. Ve bir şekilde Mimar Sinan'la tanışıyor. Mimar Sinan'ın çırağı oluyor. Daha sonra Mimar Sinan'ın kalfalığına yükseliyor. Ee, bu romanda, e, İstanbul'un bin beş yüzlü yıllardaki halini, e, Mimar Sinan'ın karakterini, tavırlarını, Topkapı Sarayı'ndaki hayatı, padişahların bazı yönlerini, e, valide sultanların bazı yönlerini, onların niyetlerini, karakterlerini, duygularını yansıtıyor. Çok akıcı, güzel bir kitap. Tavsiye ederim. E, insanlar yani bilgi sahibi de olabilirsiniz. E, kimlere tavsiye ederim? Yani on sekiz yaşından büyüklere tavsiye edebilirim. Normalde aslında biraz daha gençlere tavsiye etmek isterim ama, e, yüzde bir oranında böyle müstehcen diyebileceğimiz şeyler de var. Yani bir çocuğun okumasını tavsiye etmeyeceğim yerleri de var. Ama genel olarak güzel bir kitap. E, bu kitapla alakalı birkaç tane cümle not almıştım. Ben onlardan da biraz bahsedeyim. Hayatımızın bir haritası varsa şayet yollarda değil yol ayrımlarında çizilmekte. İki şey arasında tercih yaptığımız o kısa, kısacık anlarda. Göz açıp kapayana kadar değişir kaderimiz tek bir kararla. Başka bir cümle. Yığınlar içindir kurallar. Düşünmek istemeyip de başkalarının onların yerine düşünmesini bekleyen hazır lokmacılar için icat edilmişlerdir. Ee, başka bir konu eğitimle alakalı biraz. Hem şarkta hem garpta ilim tehlikeli uğraştır. Fakat sadece şarkta devlet bir yandan, ahali bir yandan insanın öğrenme şevkini kırar. Garpta da alimlerin başı derde girer ama yenileri çabuk çıkar. Halbuki şarkta yenilerin yetişmesi zordur. Çünkü çıraklar da ustalar gibi köstek görür her yol, her koldan. Son cümle de güzel bir final olabilir. Hayatta iki nevi insan var. Saadet peşinde olanlar ve adalet peşinde olanlar. İyi okumalar diliyorum.